Evet. Şimdi on aydan sonra sonunda Los Angeles'a gidebiliyorum. Tabii ki de gözlerim şiş çünkü küçük bir ağlama seansı <laughs> yaşandı. Ama yapacak bir şey yok. Ve bekle beni Los Angeles. Ve İstanbul'dayım. Ee, buradaki havaalanının büyüklüğünden korkuyordum. Hani indiğim yerden buraya kadar ne kadar sürede geleceğim diye. Ama on beş dakikada falan geldim yani öyle çok çok büyük bir sıkıntı olmadı. Ama elli dakikam vardı, hani ondan da bir tık rahattım. Ama e, yine de hani çok böyle hani kısıtlı, normal zamanda olsa mesela çok ucu ucuna yetiştiğim uçuşlarda yakalaman evet gerçekten çok zor olabilirdi. Ama gayet rahat geldim. Ee, tek fark şuydu, buraya geldiğimde normalde giriyorsun uçağa, direkt giriyorsun. Biri geliyor sadece senin hani vizeni kontrol ediyor bilmem ne falan filan bir şey basıyor. Pasaportunun üstüne bir şey yapıştırıyor yani. Ee, ama bu sefer öyle bir şey ki ilk giriyorsun, korona testine biri bakıyor. Sonra seni bir yere gö- yani ilerliyorsun, geliyorsun, senin pasaportuna bakıyor. Ondan sonra oradan da ilerliyorsun, senin belgelerine bakıyor. Oradan da ilerliyorsun, belgelerine baktığına dair onaylıyor. Sonra da senin üst aramanı tekrar yapıyor. Yani bir tek o süreç birazcık hani uzundu. Ama hani öyle çok büyük bir şey değildi. Ama benim Türk telefonum olmadığı <laughs> için yanımda benim tekrar çıkıp bir te- ankesörlü telefondan annemleri arayıp İstanbul'a geldiğimin haberini verip tekrar bu süreci aynı şekilde <laughs> yapıp içeri girmem oldu. Ama yani hani öyle çok zaman almadı. Hatta şimdi de zamanım var yani saat on iki buçuk falan herhalde. Ee, on iki ellide de içeri alacaklar. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı olmadı. Ve İstanbul'dan, Türkiye'den özleyeceğim bu güzel topraklardan <laughs> şimdi gidiyorum. Los Angeles'ta görüşürüz. Şöyle burası kontrollerin olduğu yerde. Aynen. Bakalım. Görüşürüz.
Evet, güzel bir teklif aldım. Uçak biraz boşmuş, bu nedenle sizin istediğiniz yeri değiştirebilirim dedi. Tabii ki de dedim business alırım <laughs> falan. Ama yok dedim ki hani üçlü boşluk bir yer varsa hani oraya geçeyim. Bari rahat rahat bir on dört saat uçayım dedim. Bakalım ne olacak. Ve yerimi değiştirdiler. Evet, adam geldi ve hani memnun musunuz yoksa değiştireyim mi dedi. Ben de dedim ki hani üçlü tek varsa daha memnun olurum dedim. <laughs> Ondan sonra o da benim yerimi değiştirdi. İyi oldu. Böylece hani rahat rahat güzel güzel oturabileceğim. Bakalım neler olacak. Size şu an yaşadığım cool'luğu göstermek istiyorum. Ee, T V programlarında abimin çalıştığı diziyi <laughs> ile karşılaşıyorum. Aynen. Gururlu bir kardeş olarak. <laughs> Ve sonunda geldik. Evet, on dört saatlik bu uçuşun ardından şimdi Los Angeles'a giriyoruz ve vize kontrolünden geçeceğiz. Bakalım. Güney, çabuk gel. <laughs> Arabamı özledim.
Ve üç saat vize işlerinde bekledikten sonra gerçekten arabama kavuşuyorum. Sonunda, ama Güney'i göremedim. Çünkü onun da başka bir uçağı vardı, gitmek zorunda kaldı. Welcome back. Ve evet, arabama ulaştıktan sonra şimdi Güney'in aa, arabamın anahtarını burada bir yere koydu. Ama nereye? Sanırım evet, buldum. Oley! Evet, her şeyim tamam. Artık Esra is back diyebiliriz. Sonunda evime ulaştım. <laughs> Evet, Los Angeles'a direkt uçacağım için bu kadar yorulacağımı düşünmüyordum. Ama pasaport işleri bir üç saat sürdü. Öyle olunca bu beni çok yordu. Ama sonunda buradayım. Amerika maceram kaldığı yerden devam ediyor. Videonun sonuna kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.